Dün akşam yani yirmi beş Eylül'de Donald Trump ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir görüşme gerçekleşti. Görüşmenin sonuçları ise çok büyük tartışmaları beraberinde getirdi. İlk mesele Boeing'le yapılan anlaşma. Geçtiğimiz günlerde Özgür Özel şöyle bir iddiada bulunmuştu. Parantez içerisinde Erdoğan Trump'ın oğluna diyor ki bana bir randevu ayarlarsanız Trump'la canlı yayında bütün dünyanın gözünün önünde Amerika'dan üç yüz tane Boeing uçağı almanın siparişinin sözünü veriyorum. Bu şartla görüşme ayarlamaya çalışıyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise bu iddiaya yanıt olarak arkadaşlar sağıra hakaret etmek istemem ama sağır duymaz uydurur. O adam da durmadan böyle uydurup duruyor demişti. Şimdi ise ortaya çıktı ki iki yüz yirmi beş adet Boeing uçağı için anlaşılmış. iki bin yirmi dokuz iki bin otuz dört yılları arasında teslim edilmek üzere toplam iki yüz kesin, yirmi beşi opsiyon olmak üzere iki yüz yirmi beş uçak siparişi verilmiş. Türk Hava Yolları ve Tom Barrack'ın açıklamalarından yola çıkarak şimdilik bildiklerimiz bunlar. Bu mesele tabii ki gündeme bomba gibi düştü. Çünkü Cumhurbaşkanı daha birkaç gün önce Özgür Özel'i yalanlamıştı. E madem Özgür Özel yalan söylüyor, o zaman bu anlaşma neyin nesi? Bir diğer eleştiri konusu da Türkiye'nin bu kadar uçağa ihtiyacının olup olmamasıydı. Evet, T H Y gitgide büyüyor ve muhakkak uçak ihtiyacı da artıyordur. Ancak Türkiye'nin daha doğru düzgün yangın söndürme uçağı yokken iki yüz yirmi beş adet Boeing alınması çok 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 tartışıldı. Diyeceksiniz ki e bu alınan uçaklar yangın söndürme uçağı yapılamaz mı? Teorik olarak yapılabilir ancak bu çok mantıksız olur. Siparişi verilen uçaklar oldukça pahalı ve yeni uçaklar. Dolayısıyla yangın söndürme uçağı yapmak için hiç ekonomik değiller. Şöyle düşünün, bir Range Rover alıp yük taşımak ya da taksicilik yapmak çok mantıklı değildir. Çünkü bu işleri çok çok daha ucuz bir arabayla yapabilirsiniz. Bu alınan uçakların da böyle bir işlevde kullanılması mümkün gözükmüyor. Bunlar yolcu uçakları. Görüşmede konuşulan bir diğer mesele de Türkiye'nin iki bin kırk beşe kadar A B D doğalgazını kullanacak olması. Türkiye ile A B D arasında bir doğalgaz enerji anlaşması yapıldı. Bu anlaşmaya göre sıvılaştırılmış doğalgaz yani L N G gemilerle Türkiye'ye getirilecek. Toplam tutar yirmi yılda yetmiş milyar metreküp. yirmi yıl boyunca toplam kırk üç milyar dolar ödenecek ve yıllık dört milyar metreküp L N G ithal edilecek. Teslimatlar iki bin yirmi altı yılının başında başlayacak ve iki bin kırk beş yılının sonuna kadar devam edecek. Kamuoyunda yanlış bir algı var. Sanki iki bin kırk beşe kadar Türkiye tamamen A B D gazı kullanacakmış gibi ama bu doğru değil. Türkiye'nin yıllık doğalgaz tüketiminin elli ila yetmiş milyar metreküp arasında olduğu tahmin ediliyor. Yani yapılan bu anlaşma Türkiye'nin ihtiyacının çok çok aşağısında. Bu anlaşma bütün doğalgaz ihtiyacını A B D'ye bağlamaktan çok ihtiyacın ufak bir kısmını temin etmeyi amaçlıyor. Bu anlaşmanın en çok tartışılan kısmı ise maliyeti arkadaşlar. Neden mi? Dünyada en çok doğalgaz rezervi olan yedi ülkeye bakalım. Rusya, İran, Katar, A B D, Türkmenistan, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Türkiye hemen yanı başında doğalgaz zengin ülkeler varken binlerce kilometre uzaktan gemilerle doğalgaz ithal edecek. Tabii ki bunun maliyeti, masrafı da bizi zarara sokacak. Oturup bir hesaplama yaptım. dört milyar metreküp doğalgazı Rusya'nın ihraç fiyatıyla almaya kalktığımızda ödeyeceğimiz miktar yıllık bir buçuk milyar dolar civarında tutuyor. Aynı miktar içinse Amerika'ya iki milyar dolardan fazla ödeyeceğiz. Yani yıllık beş yüz milyon dolardan fazla parayı Amerika'ya kaptırmış olacağız. Gaz fiyatları dünyada düşüyor arkadaşlar. Doğalgaz krizi çözüldü.
Londra borsası verilerine göre iki bin yirmi iki yılında bin metreküp doğalgazın fiyatı bin dört yüz dolarken iki bin yirmi beş yılında bu rakam üç yüz seksen yedi dolara düştü. Dolayısıyla yanı başımızdaki ülkelerden çok daha ucuza alınabilecek bir şeyi A B D'den almak tabii ki çokça tartışılması gereken bir mesele. Bir siyaset uzmanı vardı, hatırladınız mı? Açın pencereleri, kökleyin kombileri, artık gaz zengini izleyen. Baktım ne diyor diye ama suspus olmuş. Bir diğer skandalsa A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın yaptığı açıklamalar oldu. Tom Barrack, Türkiye demokrasi ama biraz otoriter. Trump zekice bir hamle yaptı ve Erdoğan'ın en çok ihtiyaç duyduğu şeyi verdi. Meşruiyet dedi. Yani açık açık Erdoğan iktidarı meşru değildi. Trump onu meşru kıldı dedi. Öte yandan Trump görüşme sırasında Erdoğan'ı işaret ederek hileli seçimleri herkesten daha iyi bilir diye seslendi. Bu da ayrı bir tartışma konusu oldu. Bazı kesimler Biden'la olan seçimini kastetti derken bazı kesimlerse bunun altında apaçık bir şekilde bir gönderme yatıyor dedi. Ben burada yorumu size bırakacağım. F on altı ve F otuz beş meselesi de gündeme geldi. Trump, Türkiye F otuz beşleri istiyorsa bizim için bir şeyler yapmalı. Kolayca anlaşabiliriz ve belki bunu yapabiliriz dedi. Görüşme sonrasında her iki tarafta görüşmenin çok iyi geçtiğini, bir işbirliği kurulduğunu falan iddia etti. Hatta Büyükelçi Barrack, Erdoğan-Trump görüşmesi tek kelimeyle destansıydı dedi. Ancak benim anlamadığım şey Türkiye'nin tam olarak ne kazandığı. Sonuçta bu görüşmeler sonucunda A B D pahalı gazını bize satmış oldu. Boeing firması son yıllarda çöküşteydi. Gördüğünüz gibi çöken firma uçaklarını bize satmış oldu. Peki biz ne aldık? Hani ben ticaret anlaşmalarına falan karşı biri değilim. Tabii ki uçak da alalım. Eğer karşılığında bir şey alacaksak pahalı gaz da alalım. İlişkilerimizi iyileştirmek için falan ama biz ne aldık? Gördüğümüz kadarıyla bu görüşmelerin sonucunda sadece para bırakıp gelmiş olduk. Öte yandan Gazze meselesi gördüğümüz kadarıyla görüşmede hiç gündeme gelmemiş. Aynı gün İspanya ve İtalya Sumud filosunu korumak için üç donanma göndermişken, bütün dünya sert çıkışlar yapıyorken Gazze'nin umudu imajını çizmeye çalışan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in en büyük ve tek büyük destekçisi Trump'la el sıkışıp Gazze meselesini dile bile getirmemiş gibi duruyor. Burada bir sorun var. Kendi seçmen kitlesi acaba gerçekten de bunları görmüyor mu bilmiyorum. En nihayetinde bu görüşme hakkında şimdilik bildiklerimiz bunlar. Gündemi bizimle beraber takip etmek için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Fikirlerinizi de mutlaka yorumlarda belirtin. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.